Domateslerimizi dörde bölüp sap kısmını ve çekirdek kısmını temizliyoruz. Temizlediğimiz domateslerimizi önce dikey, sonra yatay olmak üzere minik küpler halinde kesiyoruz. Kırmızı soğanımızı çok minik küpler halinde brunoise tekniğiyle kesiyoruz. Kabuklarını temizlediğimiz 3 diş sarımsağımızı salsa karışımımızın içine rendeliyoruz. Ardından limon kabuklarımızı rendeleyerek karışıma ekliyoruz. Saplarını ve çekirdeklerini temizlediğimiz biberlerimizi yine soğanımız gibi çok minik küpler halinde kesiyoruz. Maydanoz, nane ve fesleğen karışımımızı şifonat tekniğiyle incecik kesiyoruz ve karışımımıza ekliyoruz. Hazırladığımız karışıma karabiberimiz, kimyonumuz, acı toz biberimiz, tuzumuzu ekleyip 2 limonumuzu sıkıyoruz. Ardından şekerimizi de ekleyip karıştırmaya başlıyoruz. Salsamızı karıştırıp servis tabağına alıyoruz.
Klasik bir Meksika salsası olan Pico de Gallo'yu takolarınızın üzerinde servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.